Soma'daki maden faciası nedeniyle hastane işçisi bir grup iş bırakma eylemi başlattı.
Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çalışan taşeron temizlik işçisi bir grup kırk sekiz saat iş bırakma eylemi başlattı. İşçiler Soma'daki maden faciasından dolayı eylemlerini sessiz şekilde sürdüreceklerini belirtti. Hastane bahçesinde acımız büyük, Soma için yas tutma mücadele et pankartının etrafında toplanan bir grup taşeron temizlik işçisi, toplu iş sözleşmesindeki haklarının ve sendikal hakların iade edilmesi için eylemi dün başlattı.
Bizim eylemimizin asıl amacı e, toplu iş sözleşmesi hakkımızı, sendikal hakkımızı elde etmektir. Sendikal hakkımız çiğneniyor. Taşeron e, zulmüne karşı direnmeye çalışıyoruz. E, bizim maksadımız burada hastaları mağdur etmek değil, sağlığa hizmet ediyoruz. E, fakat e, sağlık olarak gözükmüyoruz. Bizler e, sigorta dökümlerinde sağlık işçisi değil, inşaat işçisi, gıda işçisi, turizm işçisi olarak gözüküyoruz.